Yeni formatımız olan 3 deyim 3 dakikadan herkese merhabalar. Drei Redensarten, 3 Minuten. Bu 3 dakika içerisinde hedef dilimiz Almanca'da günlük hayatta sıkça karşımıza çıkan 3 tane deyimi ve ana dilimiz olan Türkçedeki karşılıklarını ayrıntılı bir şekilde hep beraber inceleyeceğiz. Bugünkü inceleyeceğimiz 3 deyimin teması Hase. İki dilde de hayvanlarla ilgili deyimlerin çok fazla kullanıldığını biliyoruz. İlki ein Angsthase sein. Der Angsthase olduğu için ein Angsthase şeklinde genellikle Almanya'nın kuzeyinde kullanılan, sokak Almancasında çok sık karşılaştığımız ve korkak insan anlamına gelen bir deyimdir. Hedef dilimiz olan Almanca'da tavşanı içeren bir diğer tabir ise ein alter Hase sein. Buradaki deyimde tavşan anlamından çıkmış ve hayvan olarak kurda karşılık gelmiş. Bu deyimin ana dilimizdeki karşılığı tecrübe sahibi, görmüş geçirmiş, işinin ehli kişi anlamına gelir. Eski kurt ya da yaşlı kurt olarak da kullanılmaktadır. Deyim 19. yüzyıldan beri karşımıza çıkar. Hedef dilimiz olan Almanca'da hayvan olarak tavşanı içeren bir diğer deyim ise Mein Name ist Hase. Bunun ana dilimizdeki karşılığı hiçbir fikri olmamak, keine Ahnung haben ile karşılık bulur. Hiçbir fikri olmayan ve bir şeyi bilmediğini ifade eden kişidir. Genellikle karşımıza sokak Almancasında çıkmaktadır. Az evvel incelemiş olduğumuz deyimleri bir tablo halinde toplayacak olursak, birincisi ein Angsthase sein, korkak kişi ya da korkak tavşan anlamına gelmekte ve genellikle Almanya'nın kuzeyinde kullanılmaktadır. İkincisi ein alter Hase sein, görmüş geçirmiş, tecrübeli, işinin ehli kişi anlamına gelmekte, yaşlı kurt, eski kurt anlamı taşımaktadır. Mein Name ist Hase'ye bakacak olursak, hiçbir fikri olmayan kişi ya da o konu hakkında bilgi sahibi olmayan kişi anlamına gelmektedir. Bugün görmüş olduğumuz 3 deyim de bu şekildedir. Bugünkü 3 deyim 3 dakika videomuzda sizlerle birlikte tavşan temalı deyimlere göz atıp ana dilimiz Türkçedeki karşılıklarına baktık. Bir sonraki 3 deyim 3 dakika videomuzda görüşmek üzere.